Stratera'dan herkese merhabalar, ben Dora ve uzun zamandır beklediğiniz yeni komplo teorisi videosu nihayet sizlerle. Bu videoyu tamamen anlamak için kanalda yayınladığımız Ashe, Lissandra, Trundle ve elbette Braum'un hikayelerini herhangi bir sırada izleyebilirsiniz. Teoriyi oluşturan kısımlardan tabii ki tekrardan bahsedeceğim ancak hikayelerin tamamını dinlemek size daha geniş bir bakış açısı sağlayabilir. Başlayalım. Braum'un hikayesindeki tutarsızlıktan hepimiz haberdarız zaten. Küçük kıza masal anlatan büyük anne, benim büyük annem de bana anlatırdı diyor. Ancak Braum'un çehresine baktığımızda pek en az 200 küsur yaşlarında olan bir adam yok. Braum'un yaşına dair bu gariplik League of Legends forumlarında sorulduğunda ise bir Riot çalışanı doğru soruları soruyorsun cevabını verdi. Ashe'in hikayesinde ise Ashe küçükken ateş başında oturup eski Freljord kahramanlarının hikayelerini dinlemeyi çok severdi ifadesi mevcut. Braum'un hikayesindeki kız hikayeler için çok büyüğüm dese de halk kahramanı Braum'u duyduğunda heveslenmektedir. Sizce Braum'un hikayesindeki küçük kız Ashe olabilir mi? Sadece tesadüf olabilir elbette. Ancak bunu destekleyen bir forum mesajımız daha var. Bir kullanıcı Braum ile Ashe arasındaki ilişki nedir diye sorduğunda Riot çalışanı Ashe, Braum'un hikayelerini duymuştu ve bu yüzden onu Avarosalılara katılması için çağırdı şeklinde bir cevap verdi. Bu acaba kraliçeyken duyduğu bir hikaye mi yoksa küçüklüğünden beri bildiği bir tane mi? Braum hikayesinde küçük bir troll çocuğunu Lissandra'nın lanetli hazinesinden kurtarır. Hepinizin Trundle'ın küçüklüğü dediğini duyar gibiyim ama sıkı durun. Trundle'ın hikayesine bir bakalım. Trundle bir silah bulmak için Lissandra'nın bölgesine giriyor ve aradığı güçteki silahı bulduğunda Lissandra tarafından yakalanıyor ve kurtulmak için ona bir ordu öneriyor. Tamam, şimdi Lissandra'nın hikayesindeki şu cümleye bakalım. Lissandra, gözcülerin varlığını unutturmak için hikayeleri baştan yazdı ve halkının tarihini değiştirdi. Gözcüler artık çocuk masalları olarak biliniyor. Dolayısıyla Braum'un bir troll çocuğu kurtardığı bu masal, silah arayışı içindeki Trundle'ı anlatan bir öykünün çarpıtılmış hali olabilir. Braum bu noktada nereye giriyor ve neden o kapıya sahip? Bunun cevabını tahmin etmek güç. Trundle ile işbirliği yapan bir insan mı? Lissandra'ya hizmet eden bir buzdoğan mı? Yoksa hayal bile edemeyeceğimiz çarpık bir hikayeye sahip saklanmış bir gözcü mü? Bu arada soran arkadaşlarımız da oldu. Buzdoğanlara farklı videolarda detaylı bir şekilde değineceğiz. Ancak kısaca tanımlayacak olursak, gözcülerin Freljord'a geldiklerinde büyü ve sonsuz yaşam verdikleri kişiler buzdoğanlar arkadaşlar. Şu an bilinen tek buzdoğan Lissandra. Yani günümüzde yaşayan, oyun evreninde şu an yaşayan bilinen tek buzdoğan Lissandra.
Bildiğiniz üzere kapının üzerinde gerçek buzdan gibi görünen gözler var. Yani yalnızca ortasında gerçek buz değil de sanki kapının içinde kocaman bir gerçek buz var ve koçun gözleri ve ortasındaki gerçek buz da bunun dışa yansıyan eklentileri gibi. Lissandra fiziksel olarak kör olsa da bu kapı aracılığıyla görüyor olabilir mi? Bir düşünün. Diyelim Braum ile Lissandra'nın düşündüğümüz gibi bir alakası yok. Gerçekten hikayeler anlatıldığı gibi. Trundle buzlu tokmağı çalmak üzereyken Lissandra hemen ortaya çıkmıştı. Braum'un böylesine değerli bir kapıyı almasına neden izin verdi? Neden müdahale etmedi? Hiçbir <clears throat> etkiyi geçirmeyen inanılmaz sağlam büyülü bir kapıyı Braum gibi bir adamın almasına neden izin versin ki Lissandra? Belki kendi bölgesinde değildi, müdahale edemedi. Belki de Braum'un bu kalkanı yanında taşıyacağını ve Avorosalıların yanına gideceğini bildiği için. Mağaranın içi de hazine doluydu. Braum'un hikayesinde bu hazinede tam olarak neler olduğunu ve hazineyle ne yapıldığından bahsetmiyor. Neden? Yani hazineyi kim aldı, içinde neler vardı, Braum mu götürdü, köylere mi dağıtıldı, bu neden anlatılmıyor bu sonuçta buz kraliçesine ait bir hazine. İçinde çok ilginç, değerli şeyler olabilir. Eğer Lissandra Braum'un bu efsanesini değiştirdiyse diğerleri de değiştirilmiş olabilir mi? Braum bir köyü korumak için değil de hazinesine sahip olmak için bir ejderha öldürmüş olabilir mi? Braum'un poroları kollamak için farklı bir sebebi olabilir mi? Bu yönden baktığımızda çok fazla soru çıkıyor ortaya gerçekten de. İpuçları gün yüzüne çıktıkça daha fazla düşünceye sahip olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer beğendiyseniz lütfen bize destek olmak için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı heyecanla bekliyoruz ve bu akşam 6.30'da canlı yayınımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu komplo teorisini biraz daha konuşacağız bu teori üzerinde. Sizlerin de yorumlarını alacağız ve bakalım belki daha güzel noktalara varabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkürler tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.